Asrın felaketi 6 Şubat 2023 depremlerinin simgesi haline gelen bir fotoğraf. Mesut Hançer'in acı hikayesi bu videoda görüntülerin konuğu. Ülkemizin bugüne kadar yaşadığı en büyük felaketlerden biri olan ve 11 ilimizde büyük yıkım bırakan bu iki depremin ikinci yılındayız. 6 Şubat 2023 yılı pazarı pazartesiye bağlayan gece saat 4.17'de 7.8 ve 7 Şubat pazartesi günü saat 13.24'te 7.5 büyüklüğünde iki büyük deprem yaşadık. Merkez üssü Kahramanmaraş'ın Elbistan ve Pazarcık ilçeleri olan depremlerde resmi rakamlara göre toplam 53.537 kişi hayatını kaybetti, 100.000'den fazla kişi de yaralandı veya sakat kaldı. Acısı hala yüreklerimizde taze olan bu felaketten geriye birçok acı hikaye kaldı.
Sesimi duyan var mı?
Kahramanmaraş'ta çekilen ve tüm dünyada gündem olan bu fotoğrafta acı hikayesiyle birlikte depremin simgesi haline geldi. Olaydan 3 gün önce Kahramanmaraş'ta Mesut Hançer'in kızı Irmak Leyla, babaannesinin evine gezmeye gitmişti. İstanbul'dan ve Hatay'dan gelen akrabalar apartmandaki dairede Mesut Hançer'in annesinin evinde toplanmışlardı. Deprem sırasında baba Mesut Hançer çalıştığı fırındaydı. Depreme iş yerinde yakalanan Hançer, ilk olarak annesinin apartmanının olduğu bölgeye gitti. Karşılaştığı manzara korkunçtu. Apartmanlar yerle bir olmuştu. Acılı baba olay yerine geldiğinde henüz kurtarma ekipleri gelmemişti. İnsanlar yıkıntılar arasında sevdiklerine ulaşmaya çalışıyor, elleriyle enkazı kazıyorlardı. Mesut Hançer ilk olarak yardım istemek için kurtarma ekiplerine ulaştı. Enkaz altında kalan kızını ve akrabalarını kurtarmak için ekiplerden yardım istedi. Detaylı kurtarma çalışması başladığında maalesef 16 yaşındaki Irmak Leyla Hançer'in bedenine iki blok arasında ulaşıldı. Bu yıkımda acılı baba kızıyla birlikte 6 akrabasını daha kaybetti. Küçük kızın bedeni olay yerinde apartmanın yıkıntıları arasındayken elleri enkazın yanından dışarıya sarkmıştı. Baba Mesut Hançer enkazın üzerine çıkarak küçük kızının ellerini soğuk hava ve yağmura rağmen saatlerce hiç bırakmadan tuttu. AFP Ajansı'nın Türkiye'deki sorumlu foto muhabiri Adem Altan, Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremin ertesi günü çöken bir apartmanın fotoğraflarını çekerken enkazın ortasında tek başına oturan bir adam fark etti. Foto muhabir, yağmura ve dondurucu soğuğa rağmen hareket etmeyen bu kişinin yıkıntılar arasında bir el tuttuğunu fark etti. Kamerasını yaklaşık 60 metre uzaktan enkazın başında bekleyen kişiye doğrulttu.
Bu sırada turuncu ceketli bu adam Adem Altan'ı yanına çağırdı. "Çocuğumun fotoğraflarını çek" diye titrek bir sesle seslendi. Sonrasında Mesut Hançer kısa bir an için kızının elini bırakıp nerede yattığını fotoğrafçıya gösterdi. Fotoğrafı çekerken gözlerim yaşardı diyen Adem Altun, bu fotoğrafın tüm dünyaya yayılacağını ve Türkiye'nin yaşadığı korkunç acıların yanı sıra onların sessiz onurunun da sembolü olacağını söyledi. Nitekim öyle de oldu. Bu fotoğraf tek başına medyanın kamuoyu oluşturma gücünü göstererek The Guardian, Wall Street Journal ve Financial Times'ın ön sayfalarında yer aldı. Sosyal medyada binlerce kez paylaşıldı ve birçok kişi baba Mesut Hançer'e yardım teklifinde bulunmak için ulaştı. Yıkılan apartman deprem sonrası gündeme gelen ve 1400 kişinin yaşamını yitirdiği Ebrar sitesinin bir bloğuydu. Deprem sonrası baba Mesut Hançer ailesiyle birlikte başka bir şehirde yeni bir hayata ve yeni bir işe başladı. Yüreklere dokunan ve 6 Şubat depremlerinin özeti olan bu fotoğrafsa Pulitzer Fotoğraf Ödülleri'nde finale kaldı. Kahramanmaraş depremlerinde vefat eden Irmak Leyla Hançer kızımız ve tüm insanlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz.